Çocukluğumuzda annelerimiz bir işi olduğunda bizi sık sık komşularımıza bırakırdı, hatırlarsınız. İşte çocukluğumuzdaki gibi komşuya çocuk emanet etmek artık proje kapsamına alındı. Pilot uygulamayı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı duyurdu.
Komşuya bile güvenemiyorsun artık.
Benim o yaşta çocuğum olsa tercih edebilirdim.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı devrim niteliğinde bir çalışmaya imza attı. Geleneksel komşuya çocuk emanet etme dönemi denetim ve eğitimde yeniden tasarlandı.
Anneler çalışacak, çocuklar güvenle komşuya emanet edilecek. Yeni projeyle birlikte evler kreşe dönüştürülecek.
Bırakırdım. Tanıdığım komşuya bırakırdım. Eski gelenek kültürlerimizde var.
Ya annelere de kolaylık sağlayacağını düşünüyorum.
Komşu Anne projesiyle birlikte evlerini kreşe dönüştüren kadınlar 5 çocuğa kadar bakabilecek. Elbette bu uygulama öncesi komşu anneler sertifika programlarından geçirilecek, ilk yardım eğitimi görecek.
Bizim zamanımızda zaten bu vardı. Sertifika verilecek kişilere iyi bir sorgulama yapıldıktan sonra bence harika bir uygulama.
Bu projeyle çalışan annelerin iş hayatına dönmesinin kolaylaştırılması hedefleniyor.
Ben de 12 yıldır özel sektördeydim. Bakım süreciyle alakalı sıkıntı olduğu için ayrılmak zorunda kaldım.
Genç kadınlarımız da böylelikle istihdama katılmış olacaklar. Kariyerlerinden ya da çocuktan vazgeçmemiş olacaklar. Bir kız babası olarak ben buna çok sevinirim.
Sonuçta biz 2-2,5 yaşında çocuklarımızı kreşe vermek zorunda kalıyoruz çalışma hayatından dolayı.
Aile yılı kapsamında hayata geçirilen projenin pilot uygulaması Ankara, İstanbul ve İzmir'de 32 ay boyunca sürdürülecek.